Peki. Kümelerde temel kavramlar tarama testi demişiz. 1. Kolay seviyede, yeter ki her öğrencim anlasın diye kolay seviyeden başlayacağız. Aşağıdaki ifadelerden hangisi küme belirtmez? Bakıyorum. Şimdi şöyle göz gezdirin. Bir bakın size. Evet. Evet. Bekliyorum. Cevap gelmedi. Hangisi belirtmez? Niye cevap gelmedi? Hı?
Hocam E şıkkı olabilir.
E şıkkı olmaz. A şıkkı olur. Çünkü Türkiye birinci ligde futbol takımı. Futbol takımı birinci ligdekiler bellidir. Ama şunu şurada kafanız karışabilir. Matematikten yüksek not alanlar. İyi de bu matematikten yüksek not alanlar yani neye göre yüksek? Şimdi <laughs> adam zayıftır. 50 onun için yüksektir. 70 kimine göre yüksektir. Uçar yani 70 alır uçar. Ama birisi de sürekli yüksek not takılır. Yazılıdan 80 alır, üzülür. Yani o yüzden yani bu yükseklik göreceli bir şeydir. O yüzden de cevap A diyorum. Geçiyorum. Umarım anlaşıldı. Devam. Aşağıdaki ifadelerden hangisi küme belirtmez yine? Bakın bakalım şöyle. Çok basit.
B hocam.
B mi? Nasıl B ya?
B şıkkı olabilir.
E şıkkı olabilir tabii ki. Bazı dediği için olabilir mi? Ha? Ya biz bunlar üzerinde konuştuk. Yapmayın böyle. Evet. Devam. Aşağıdaki ifadelerden hangisi küme belirtmez? Evet. <laughs> Evet. Gençler, şimdi bazı şeyler kafanızı karıştırıyor ama şimdi boş küme olabilir evladım yani. Ha? B mi? <laughs> Gençler bunlar boş küme, boş küme, boş küme. Tabii ki de D şıkkı. Büyük ağaçlar. Az önce bu da bir göreceli kavram. Büyük ağaçlar, büyük notlar, yüksek notlar. Neye göre büyük ağaç, değil mi? Yavrum bak şunlar boş küme ya. Matematik şimdi bu bakıyor ki Allah bu boş küme o zaman belirtmez. Ne alakası var? Belirtir, boş küme belirtir. Değil mi yani? Bunlardan bahsettik. 8 ile 10 arasında çift doğal sayı yok. Boş küme ne yapalım? Ama belirtir yani. Biraz bunlara dikkat edin. Geçiyorum. Mesela bu da negatif doğal sayılar. O da boş küme. Karesi eksi 4 olan tam sayılar. O da boş küme. Bak 4 <laughs> tanesi de boş küme tesadüf. Bir tanesi küme belirtmiyor. Ama bunlar neticede küme belirtiyor. Bir daha aynı şeyleri yaşamayalım. Dejavu oluyoruz. Aşağıdaki ifadelerden hangisi küme belirtmez? Çabuk.
Bursa bakalım ne diyor? Biriyle bak şimdi bak bak yine orada.
Evet Bazı var.
Bazı var mı? Ha, bazı varmış. Özür görmedim. Bazı dediği için iş bitti. Yani bu kadar basit, belirtmez. Ha, diğerleri belirtir. Boş küme olabilir, olmayabilir ama belirtir. Bakalım. Geçtik başka bir soru tipine. Olduğuna göre demiş. Bak olduğuna göre dikkat edin, bu tip soruları çözmeyi yani bütün öğrencilerin bilecek. Bu arada kaç kişiyiz? 14. Çok az, çok az. Kendim dahil 14 tabii. İfadelerinden hangisi ya da hangileri yanlış? Yanlış. A eleman K diyor. Doğru mu?
Doğru hocam.
Doğru bak burada A var işte eleman. Bak gördün mü? A işte doğru. Doğru. B eleman K diyor. Doğru mu?
Doğru hocam.
Doğru. Şeye geçtik. Böyle bir eleman var mı? Böyle bir eleman.
Yok.
Böyle bir eleman yok. Böyle bir eleman yok. Tamam mı? Görüntü itibariyle ne görüyorsan hani böyle bir eleman yok. Ha, şöyle bir eleman var. Şöyle bir eleman var. Tamam mı? Ona dikkat et. O zaman buna eksi. Aha da bu doğru galiba. Bak bak. Böyle bir eleman var. Tamam o zaman böyle bir diyor ki C eleman değil K diyor. Doğru mu?
Yanlış hocam.
Doğru işte ya. <laughs> Tamam işte yani. Böyle bir eleman yok diyor işte. Elemanı değildir diyor. Doğru şey söylemiş oluyor. Sen zaten yanlış arıyorsun. O zaman yalnız 3 yanlış olmuş olacak. Tamam. C şıkkı. Umarım anlaşıldı. Bir tane yanlışımız var. O da bu. Şunlar hepsi doğruydu. Evet geçelim. Olduğuna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Doğruyu arıyoruz. Doğruyu arıyoruz. Şimdi A şıkkını kontrol ettim. Böyle bir eleman var mı?
Yok.
Yok. Böyle bir eleman yok. Böyle bir eleman var ama yani. Böyle dese doğru olur. Tamam mı? İfadeleri karıştırmayın. Ha, bu yanlış. Bunu eledik. Hatta üstüne şöyle bir çarpış yaptık. Çizgi attık. Böyle bir eleman var mı?
Yok.
Yok. Böyle bir eleman var mı? Yok. Böyle bir eleman var mı?
Yok.
Yok. Şöyle bir eleman var mı? Var. O halde doğru cevap D şıkkı. Bu kadar. Aşağıdakilerden hangisi küme belirtmez yine? Hangisi belirtmiyor? Bakıyor, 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 bakıyor. Bir kere. Bir kere daha bakıyor, bir kere daha bakıyor. Bakıyor, bakıyor, gene göremiyor. Bakıyor, göremiyor. <laughs> A şıkkı, A şıkkı, A şıkkı.
A mı hocam?
İki tane i var. Aynen. Ya, uyuyorsun hep. Yukarıda Venn şeması ile verilen C kümesi için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Doğrudur. Doğruyu arıyorum. Demek ki 4 tane yanlış var. Bir tane doğru var. <clears throat> 5 tane elemanı var diyor. Eleman sayısı 5 diyor. Doğru mu?
Doğru.
Direkt A şıkkında bulduk işte doğruyu. Demek ki diğerleri yanlış. Zaten şu yanlış. Şu yanlış. Şöyle bir eleman var ama yok diyor. Elemanı değildir diyor. Bak var. O zaman bu da yanlış. Bak bu da elemanı.
11'den.
<clears throat> Yani o da yanlış. Doğruyu bulduk biz. Tamam geç. Küme verilmiş olduğuna göre eleman sayısı SK biliyorsunuz bunlar eleman sayısı oluyordu değil mi kümenin? Evet evet bekliyorum.
Oho, oho.
Hocam.
5, 5, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Artık anlayın. Artık anlayın bazı şeyleri. Karaman kelimesindeki harflerden oluşan küme aşağıdakilerden hangisidir? Çabuk.
D şıkkı mı?
Bak bak eleyelim. Bak şimdi eleyerek gidelim. Bak iki tane A kullanmış. Bu olamaz. Geç. Şimdi sen şu zaten olamaz. Geç. Şurada bir problem var. Yine A'larda var problem. Geç. Ya bu ya bu. Şimdi burada da eksik.
E hocam.
Eksik.
E hocam.
Ha, burada da A yok. Evet, burada da A yok. Bu da olamaz. O zaman E. Artık anlayın diye, yani anlayın diye hep aynı örnekler. Kelimesinin harflerinden oluşan küme aşağıdakilerden hangisidir?
D hocam.
Şu olamaz.
Hocam.
B mi diyorsunuz? Bu da olamaz. Bursa. Tabii ki P'den dolayı kaynaklanıyor. İki tane P. Bu da gitti. Parti, parti. R mi yok bu sefer? He. O zaman Bursa diyoruz. Pati yazmış ya. Pati T. Pati. Ne ayak?
Hocam virgülden dolayı değil mi?
Pati. Ha, burada doğru, evet, ben de dikkat etmedim. Tabii burada virgül yok. <laughs> Yani aynen böyle bir elemanlı bir küme. Mesela şu küme bir elemanlı bir küme. Neyse, cevabın B Bursa olduğunu anladınız. Tamam. Geçtik buraya. Kümesinin ortak özellik yöntemiyle gösterilişi aşağıdakilerden hangisidir? Yani sana liste yöntemiyle verilmiş bu küme acaba aşağıdakilerden hangisiyle ortak özellik yöntemiyle gösterilmiştir? Bakalım. Şimdi A şıkkına göre 1 ile 4 arası demiş. Ya o zaman arada 2, 3 var, 1, 4 yok. Ele. Tamam. Sınırlar dahil olsa alacaktım bunu bak. Değil mi? Şöyle, şöyle olsa olurdu. Geçtim bunu. A şıkkı değil. Olabilir diyor. Bu diyor ki bu ne diyor? Bu ne diyor? Bunun dili ne diyor? Diyor ki bu doğal sayı olsun. İyi de sıfırdan başlıyor. Sıfır var mı burada? Yok. O zaman bu da gitti. Bak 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 burada ama ne? 2K. 2'nin katı. O zaman bu 2 4 olur ancak. Burada 1 2 var. O zaman bu da gitti. Bu da gitti. Geldik buraya. Karesi 14'ten küçük olanlar. Düşünelim. 0 ama artı var. Artı var. Kurtarıyor gibi. Böyle bir kümede 0 olmaz gençler. Yani bu kümenin anlamı 0 hariç doğal sayılardır. Yani sayma sayıları da denir. Dolayısıyla gerçekten de bir bakalım, şunu biraz inceleyelim. İnceleyelim. Bu sonsuza gidiyor. Şimdi şöyle düşünelim. Hayır olmaz. Şunu alayım. Şimdi gençler bu da 1'in karesi 17'den küçük. 1 var bak. Tamam, 1'i al gelsin. Öyle ya bak 1. Öyle x'lerden oluşuyor ki kareleri 17'den küçük. 2 olur. 3 karesi 9 olur. 4 sağlar olur. 5 sağ, o zaman Diyarbakır olduğu belli yani, tamam mı? Anlaşıldı mı? Peki hocam bu niye değil? Burada 2 var, 3 var, 1 yok.
Katı diyor.
Nerede?
2 ve 4.
He, oradan öyle doğru, bir de öyle var. Doğru söylüyorsun. Bir de 3 katı yani o zaman sadece gelse gelse 3 gelir. Yani bir tek 3 gelir.
Neyse biz cevabımızı bulduk. Diyarbakır. Devam. Şimdi bak buna da dikkat et. Bunlara artık alışın. 2n. Ne demek? N'e doğal sayı versen x işte 2, 2'nin katı oluyor. 2, 4, 6, 8. Tabi 0 da sağlar. Ona bakarsan 0 yazarsan 0 da olur bak bu. Onu söyleyeyim. Ama arada olsun. Yani 3 ile 10'un arasında olsun. Bunu da sağlasın. 2 katını. Ne olabilir? Hangi küme olabilir?
C şıkkı mı hocam?
C şıkkına bir bakalım. Şimdi mesela 2 katı 4 oluyor, 6 oluyor, 8 oluyor ama 10.
D
O zaman D de değil.
hocam.
E olur. Tabii ki E olur.
Hocam eşit olunca kendini de kapsıyordu değil mi?
Çünkü bu arada bir dakika bir şeye dikkat edeyim de. Şimdi bir hata yapmayalım. N'e ben değer veriyorum. Mesela 1 veriyorum, 2 alıyorum, 2 sağlıyor. Ama 2 arada yok tabii. 2 veriyorum 4. Hata yapmayın yani. Bak 2 veriyorum 4. 4'ü alıyorum. Doğru. Yani bizim yaptığımız şık E şıkkıdır. Doğrudur. Bak. Nasıl alacağını iyi, iyi dikkat et. Mesela doğal sayılar sıfırdan başlayarak tarıyorsun. 0, 1, 2, 3 falan. Şimdi 0 veriyorsun 0 olması lazım. 0 arada yok. 1 veriyorsun 2 oluyor, arada yok. 2 veriyorsun 4 alıyorsun. 3 veriyorsun 6 alıyorsun eleman olarak. Yani E şıkkının oldu bariz. Geçiyorum. Geldik 14'e. Kümesinin elemanlarının liste biçiminde gösterişi aşağıdakilerden hangisidir? Bak bu ne diyor? Bunun dili ne söylüyor? Evet.
2'nin katı olacak hocam 1 ile 10 arası.
Aha, olur mu canım 2'ni kare kare bu. Kare kare kare. 2, 2x falan değil öyle bir şey yok. Kare ya. Ne diyor? Sen diyor x'leri doğal sayılardan al diyor. Tamam doğal sayılardan ama karesi de bu araya girsin diyor. Şimdi doğal sayıları düşündüğün zaman hani sıfırdan başlıyor doğal sayılar. Şöyle 0, 1, 2, 3 gidiyor böyle sonsuza. Sen bu kümeden alıyorsun karelerini al bu araya giriyor mu? 0 alsan araya girmiyor. O zaman 0 olmayacak. 1 alsan eşitlik yok. 1 de girmiyor. Bak 1 de girmiyor. 2 al karesi 4. 2'nin karesi 4. Araya giriyor 1 ile 10 arası. O zaman 2 olacak. Senin kümende 2 olacak. Bak bu kaybeder. 2 olacak. 2 olacak. Tamam. 1 olmayacak. Bu zaten kaybetti. Geldik buraya. 3'ün karesi 9 araya giriyor. Diğerleri zaten olmaz. Kareleri dışına çıkıyor 81, 64. O zaman aradığın cevap Ceyhan. Aman ha iyi öğrenin. Eksiksiz noksansız öğrenin. Devam. Kümesinin elemanlarının liste biçimde gösterilişi. Aa, bu nedir hocam? Mutlak değer. 7. sınıfta ya da 8'de öğrendik bunu. Mutlak değer. Diyor ki mutlak değer.
Tam sayı olacak.
Tam sayıdan olsun. X tam sayı olsun ama diyor. Mutlak değeri de 5'ten küçük olsun. Şimdi bakın gençler. Eksi 4'ün mutlak değeri 4 biliyorsunuz. Mutlak değer demek sıfıra olan başlangıç noktası olan uzaklıktır. Uzaklıkta pozitif kavram. Yani eksi olacak hali yok. Şimdi bak eksi 4 sağlar.
Niye? Eksi 4'ün mutlak değeri, bu arada bunları öğrenin, 4'tür.
Artı 4.
Neticede 5'ten küçüktür. Eksi 3 sağlar. Çünkü eksi 3'ün mutlak değeri 3, 5'ten küçüktür. Eksi 2 alırsın. Değil mi? Eksi 2'nin mutlak değeri 2'dir. Yine 5'ten küçüktür. Yani uzun lafı kısası eksi 1'i alırsın.
B şıkkı hocam.
0'ı alırsın. B mi oluyor?
Hocam Bursa.
Aynen Bursa. Yani buradaki değerlerin her birinin mutlak değeri 5'ten küçük olacağı için aradığın cevap Bursa olur. Peki burayı almama sebebimiz de 0 eksik. 0 da bir neticede tam sayıdır ve mutlak değeri 5'ten küçüktür. 0 eksik burada. Umarım anlaşıldı Bursa'nın neden olduğu. Devam. Aşağıdaki söyle, ne oldu? Bir şey mi oldu orada? Bir sıkıntı var.
Hocam eğer Z'nin üstünde artı veya eksi olsaydı almıyor.
Tabii ona göre, tabii ona göre önlem alacağız. Mesela Z eksi olursa pozitifler almayız. Z artı olsa negatifler almayız. Yani burada tabii alacağın değerler bu kümenin elemanı oluyor diyor. O kümede tam sayı olduğuna göre her ikisi de olur yani. Anladın? Tabii bunlar çok ciddi önemli şeyler. Yani buradaki kümeye göre hareket ediyorsun. Burada alacağın elemana, burada alacağın eleman bu kümenin elemanı. Mesela biraz önceki soruda da bak doğal sayılardan alıyorsun. Tam sayılardan mesela burada negatif alamazsın. Düşünsene burada z olsa bu durumda sen eksi 2'yi de alırsın, eksi 3'ü de alırsın. Bak şurada z olsa, tamam mı? Bak mevzuyu açtın, öğren. Yani burada z olsa eksi 2 de girerdi, eksi 3 de girerdi. Çünkü kareleri neticede yine araya giriyor. Umarım anlaşılmıştır. Devam. Aşağıdaki ifadelerden hangisi boş küme belirtir? Bakalım. Birden büyük doğal sayılar. O bir sürü birden büyük doğal sayı biliyorsunuz. 2, 3 sonsuz elemanlı bir kümedir bu. Bunu da öğrenmiş oluruz. Yani tekrar ediyoruz. Sonsuz elemanlı bir kümedir. Bu nokta nokta gider. Birden büyük. Evet aynen. Bu olmaz. Bu boş küme olmaz değil mi? Sizce hangisi? Bir bakın ya. Hadi hadi hadi.
Bursa var.
5'in katı asal sayılar. Bursa olmaz. 5'in katı bir tane var. O da boş küme olmaz. 5'in katı 5. Bir tane. Değil mi yani? O yüzden
D mi hocam?
Hocam boş kümeyi soruyor zaten.
he? Tek basamaklı negatif tam sayılar. Bu da olur.
D.
Bak tek basamak bu da var. Bu da dolu. Ama bakalım şuraya. Karesi 100'den büyük tek basamaklı doğal sayılar. Ayda karesi 100'den büyük olacak. Bir de tek basamaklı olacak. Oldu canım.
Evet.
Şuraya baksana be ya. Karesi diyor 100'den büyük olsun. Bir dakika, karesi 100'den. Çünkü en fazla 9 var tek basamaklı. O da 81 karesi. Değil mi? Bu 100'den büyük değil. En büyük tek basamaklı 9, karesi 81 100'den küçük. Dolayısıyla senin bulacağın böyle bir basamaklı olup da karesi 100'den büyük sayı yok. Dolayısıyla boş küme olur. Diğerleri dolu küme. Kafan karışmasın. 5'in katı asal sayı bir elemanlı. O da 5'tir. Yani bir elemanlı bir küme. Bu sonsuz elemanlı. Asal çift sayı o da 2'dir. Bir tane asal çiftimiz var. Çift sayı olup da asal olan. O da 2. Bir elemanlı. Tek basamaklı negatif tam sayılar ki onlar da zaten eksi 1, eksi 2 falan anladın. Devam. Aynen. Aşağıdaki kümelerden hangisi boş kümedir? Hangisi boş kümedir?
Çok zaman geçti. Çok zaman geçti. Geçti, geçti, geçti. Dayanamıyoruz. Evet. Hayır, hayır. Burada tuzağa düştü. Bu C diyen tuzağa düştü. Çünkü bu küme bir elemanlı bir kümedir. B kümesinin bir tane elemanı vardır. O da boş küme sembolünden oluşan bir elemanıdır. Cevap Bursa'dır. Çünkü zaten direkt boş küme sembolünü vermiş. Boş küme sembolünü vermiş. Mesela bazı sorularda da şöyle verir. Yani bunlar kolay sorular ama konunun anlaşılması açısından. Bunun yerine şöyle de diyebilirdi. Unutmayın, doğru cevap Bursa. Nedenini anladınız. Boş küme sembolünü kullanmış. Eşittir direkt. Devam. Aşağıdaki kümelerden hangisi boş kümedir? Bakalım. Karesi 20'den büyük. Bak şimdi buradan bir doğal sayı al diyor. Bir doğal sayı al diyor. Karesi de 20'den büyük olsun diyor. Şimdi alabilirsin. Boş küme olmaz ki. Mesela örneğin ne alalım? 4, 5 mesela alırsın. 6 alırsın. 7 alırsın. Böyle gider. 5, 6, 7 hepsi karesi. Evet. Bu olmaz. Boş küme olmaz. Karesi birden küçük doğal sayı olsun. Var mı böyle bir eleman?
Yok.
Nasıl yok? 0 var. 0 var. Değil mi? 0'ın karesi birden küçük değil mi? 0'ın karesi birden küçük sağlıyor. Bir elemanlı bir küme o da. Yani şu B kümesi bir elemanlı bir küme. O da 0 sadece. Demek ki boş küme değil yani. A da boş değil. B de boş değil. Hangisi boş? Cevap Ceyhan. Cevap Ceyhan. Diğerlerini bak şimdi görelim. Mesela D boş değil, 0 sağlıyor. Çünkü sen 0'ın karesi 0, 0 artı 1, 1 sağlıyor. Yani şu kümeyi de yazayım. Eleman, bir eleman, o da 0 olan bir küme. Tıpkı şunun gibi. Şu B şıkkı gibi D şıkkı da bir elemanlı, o da 0. Bu da yine 0. Bu da sağlıyor. Bu da bir 0 tesadüf. Bu da 0. Çünkü 0'ın karesi 0. Ancak Ceyhan, şimdi sen zaten bir doğal sayı alsan en küçük doğal sayın 0'dır. Karesi 0 olur. Hiçbir zaman sen bunu sıfırlayamazsın. Buranın 0 olması için şuranın eksi 1 olması lazım. Nasıl eksi 1 yapacağım burayı? Hiçbir sayının karesi negatif olamaz ki, değil mi yani? Umarım anlaşılmıştır.